Salam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal yedinin yeni yerli dizisi Emanet'in yirmi yedi Nisan Salı günü yayınlanacak olan yüz altmış yedinci bölüm fragmanı paylaşıldı. Bu haftanın olayı İkbal'ın kaçırılması oldu arkadaşlar. İlk bölümünde etiketi hepsi geçecek olarak belirlendi. Bu durumda hafta sonuna kadar söz konusu macera ele alınabilir. Çekimlerdeki diğer ekibin de sezonu tamamlanmasının ardından bu sahnelerde daha da ağırlık verilecektir. Yaman ve Seher'in ilişkilerinin her geçen gün daha da iyiye gitmesi beklenmektedir. Yaz geldi ve mutlu günler onlara yakışıyor arkadaşlar. Hepsi ve daha fazlası kanalımızda bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.